Değerli Tarih Aşkı izleyicileri, şimdi size genel kültürünüzü artıracak veya KPSS sınavlarında işinize yarayacak 9 farklı bilgi vereceğim. Kur'an-ı Kerim Atatürk döneminde tercüme edilmiştir. Bu görev Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Elmalılı Hamdi Yazır'a verilmiştir. Önergeyi Eskişehir Milletvekili Abdullah Azmi Torun 21 Şubat 1925'te vermiştir. Türkiye'nin ilk kadın muhtarı Gül Esin'dir. 26 Ekim 1933 seçimlerinde Aydın Çine Karpuzlu beldesinin muhtarı olmuştur. Atatürk tarafından ödül alan bir muhtardır. Mustafa Kemal Paşa, Sultan Vahdettin'in 4 Temmuz 1918'de padişah olmasından sonra 22 Eylül 1918'de Vahdettin'in Fahri Yaveri tayin edilmiştir. Atatürk'e siroz teşhisini ilk olarak Yalova Kaplıcaları Müdürü Doktor Nihat Reşat Belger Bey koymuştur. Atatürk'ün daimi doktoru Profesör Doktor Neşet Ömer İrdelp'tir. Atatürk'ün 1925'ten ölümüne kadar baş sofracı başısı olan kişi İbrahim Erguvan'dır. Tarih 10 Ağustos 1915. Yer Conkbayırı. Atatürk'ün göğsüne bir şarapnel parçası isabet eder ancak göğsündeki saat onu korumuştur. Mustafa Kemal, gazeteci Mustafa Şerif takma adıyla Trablusgarp'a gitmiştir. Trablusgarp'ta Ethem Paşa'nın kurmay başkanı olarak göreve başlamıştır. Mustafa Kemal Paşa 13 Kasım 1918 tarihinde Haydarpaşa tren garından indiğinde yanındaki yaveri Yüzbaşı Cevat Abbas'a İtilaf donanmasını görerek geldikleri gibi giderler sözünü sarf etmiştir. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımı beğenip kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Tarih aşkınız hiç bitmesin.